Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Zeki abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel, keyifli yayınlar diliyorum. Böyle çok vakit kaybetmeden abi istersen Galatasaray'a giriş yapalım. Galatasaray'da hani bir yandan tabii şampiyonluk yarışı devam ederken bir yandan da eksik görülen bölgelere transfer çalışmaları da sürüyor. İstersen bu şekilde başlayabiliriz.
Evet.
Kritik de bir maç var yarın akşam. Yani hem bu kritik maç hem de transferlerle başlayalım.
Yani Galatasaray'da tabii ki Trabzonspor karşısında alınan şaşalı galibiyetten sonra Fenerbahçe'nin puan bıraktığı günde, yani berabere kaldığı günde puanları eşitlemenin getirdiği bir psikolojik üstünlük var, bir rahatlama var, bir moral olarak en tepelere yükselme var. Yani Galatasaray'da şu anda her şey yolunda gidiyor.
Evet.
Fakat taraftarın da transfer beklentisi var. Ama beraberinde gelen belirsizlikler de var. Çünkü transfer yapmak kolay değil. Ara transfer döneminde iyi oyuncuların maliyeti çok yüksek. Ve diğer taraftan işte bilinmeyen, en çok talep gören mevki şu anda sol bek biliyorsun. Başkan da bundan 2 ay önce sol beke acilen transfer yapacağız demişti ama orada Angelino konusundaki belirsizlik devam ediyor. Leipzig'in Galatasaray'a verdiği cevap, geçen televizyonda da söylemiştim ben. Eğer Angelino kendisine kulüp bulursa sizinle olan sözleşmeyi feshederiz. Eğer kulüp bulamazsa sözleşmede ne yazıyorsa onu yerine getirmekte yükümlüsünüz diye Galatasaray'a net olarak cevabını vermişler. Şu anda Angelino kulüp arıyor kendisine. Bir sürü iddialar dolaşıyor. Yok Marsilya'ya gidecek, yok şuraya gidecek, yok buraya gidecek. Belki de gidecek gerçekten. Giderse Galatasaray kurtulacak ve sol bek transferini de yapacak.
Evet.
Ama şu anda sol bekin dışında da hem önümüzdeki sezonunda yatırım olarak düşünülen isimler var. Özellikle 10 numara pozisyonuna birçok isim çıkmıştı. Yeni bir isim sizinle paylaşacağım. Bunları söyleyelim. Gidecek oyuncular olacağını ben tahmin ediyordum ama şu anda ne Nelson gitti, ne Ndombele gitti. Yani bunlar hani gidebilir diye düşünmüştük. Diğer taraftan işte Hakim Ziyech gider mi? Hep böyle sorular var.
10 numara olarak bugün gelen bir isim var ya da şöyle söyleyeyim, her dönem Galatasaray'ın gündeminde olan, Fatih Terimli dönemlerde de gündeminde olan bir isim vardı, Yusuf Yazıcı. Trabzonspor'da iyi oynarken Fatih Terim çok istemişti ama Lille'e gitmişti Yusuf Yazıcı rekor bir ücrete, 17 milyon euro artı 2 milyon euro bonus. Şimdi Lille'de de iyi bir sezon geçiriyor bu arada söyleyelim. Bu sezon 26 tüm cephelerde Lille'de 26 maça çıkmış. 9 gol 3 asisti var. İyi bir sezon geçiriyor. Ama sezon sonu Lille sözleşmesi bitiyor. O yüzden Galatasaray'ın da 10 numara arayışı var ki bana göre yani çok, hani Yusuf Yazıcı sadece 10 numara oynamıyor. Sağ kanat oynar, santrifor oynar. Lille'de birçok maçta.
Her yerinde oynayan bir oyuncu.
Tabii orta sahanın her tarafında da oynuyor ve santriforda Lille'de çoğu zaman özellikle Avrupa maçlarında oynadı. Bu sene Konferans Ligi maçlarında oynadı. Yani oynuyor. George Gardi biliyorsun Galatasaray'ın o İtalyan menajer, oyuncu getiren bir menajer ve Galatasaray yönetimiyle özellikle Erden Timur'la çok iyi bir dostluğu var.
Evet.
Erden Timur George Gardi ile birlikte işte Lille'le bir görüşme yapmışlar. İşte Yusuf Yazıcı'ya işte talip olduklarını, ama şu an bu transfer zor, onu söyleyeyim. Yani burada aslında Lille'le yapılan görüşmenin nedeni şu: oyuncuyla devam edecek misiniz? Açıkçası Lille'de bir kararsızlık var, onu söyleyeyim. Şu anda Yusuf Yazıcı'ya bir sözleşme teklif etmemişler. Yusuf Yazıcı Galatasaray'da oynamaya duyduğuma göre sıcak bakıyormuş. Onu da söyleyelim. Bu transfer olur mu? Bence olabilir. Çünkü sezon sonunda sözleşmesi bitiyor ama ben Ocak ayı için açıkçası zor görüyorum. Diğer taraftan da işte 10 numaraya bir sürü isimler söyledik daha önce. Kamada, Pasalic, Reina. Yani o isimler çok çıkıyor. Ama mantıklı isim olarak gördüğüm, hani kimse en son Trabzon macerasına bakmasın. Trabzonspor macerasına Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı iyi bir oyuncu, iyi takımda iyi işler yapar. Bunu söyleyelim. Böyle bir Galatasaray'ın isteği varmış. Bu arada biraz güldüm. Karim Benzema ismi çıkmaya başladı. Sosyal medyada görüyorum. Yani Suudi Arabistan'a biliyorsun yıllık 200 milyon dolardan gitti. Paket ücret 600 milyon euro 3 yıllık Al Ittihad'dan alacağı para.
Evet abi.
Ve orada da hani iyi işler de yapmış. Onu da söyleyelim. 20 maça çıkıp 12 gol 5 asisti var. Bir ara ayrılacağı söylendi. İşte buraya alışamadım. Teknik direktörle problem yaşıyorum diyerek bir ay öncesinde bir takım dedikodular çıktı ama Galatasaray'la ilişkilendirilmesi enteresan.
Evet.
36 yaşına geldi Karim Benzema. Ha, olabilir mi? Olur ama Karim Benzema'nın 200 milyon dolara 200 milyon euroyu bırakıp yıllık Kaç paraya alacaksın Allah aşkına? Yani bu paraları bırakıp da onda birine bile vermek zor. Yani o yüzden hani biraz çok büyük hayalcilik gibi duruyor, onu söyleyeyim.
Kesinlikle abi yani.
Ben olacağını düşünmüyorum. Diğer taraftan tabii ki Galatasaray'da bir şampiyonluk yarışı var. Takımda Kaan Ayhan'ın yükselen formu var. Bunu söyleyelim.
Evet, tam bir joker.
Çok önemli. Yani şu anda belki Ndombele konusunda Galatasaray Ndombele'yi bir şekilde Tottenham'a geri mi gönderir, ne yapar bilmiyorum ama en zayıf karnı şu anda baktığında Ndombele gibi duruyor. Ama diğer taraftan Davinson Sanchez şimdi Abdülkerim Bardakçı yokken ki 3 hafta derken onunla ilgili de tabii ki daha fazla sakatlığı sürebilir deniyor.
Sakatlığı.
Aynı sakatlığı 2021-2022'de Galatasaray'da Saracchi yaşamış. 3 hafta sahalardan uzak kalacak demişler. 5 hafta sonra sahalara dönmüş. O yüzden Abdülkerim'in 2 maç kaçıracağı söyleniyor. İstanbulspor Gaziantep maçında forma giyemeyecek. Zaten cezalı bu maçta.
Evet.
Onun dışında Gaziantep maçında forma giyemeyecek gözüyle bakılsa da yine de temkinli olmak lazım. Galatasaray üzerine titriyor oyuncunun. Sakatlığının bir an önce geçmesi için bütün sağlık kurulunu seferber etmiş durumda. Yani Galatasaray'ın kadrosu aslında şampiyonluğa yetecek kadro. Bugün divan kurulu vardı yanılmıyorsam. Orada da bazı duayen kişiler, camianın ombudsmanları transfer yapmayalım.
Evet.
Zaten kulübün borcu çok. Bu kadroyla da Avrupa'da da ligde de Galatasaray zirveye oynar demişler ama Galatasaray'ın transfer olarak sol bek konusunda sıkıntıyı çözmesi lazım. Icardi'nin nasıl döneceği önemli. Yani İstanbulspor maçında yine sonradan oyuna girip en fazla 20 dakika görev alabileceği söyleniyor. 30 dakika ya da 20 dakika İstanbulspor maçında ama sonradan ilk 11 oynatmayı düşünmüyor.
Evet.
Icardi'nin herkes yüzündeki elmacık kemiğindeki o kırıkların oraya odaklanmış durumda ama Okan Hoca asıl tendon kısmındaki o sakatlığın tamamen geçmesi için iğneyle oynuyordu çünkü. O sakatlığın geçip kendine gelmesi için aslında o süreyi yayıyor, oynatmak istemiyor oyuncu. Yoksa Icardi şu anda oynar zaten. Ama zorluk derecesi çok fazla olmayan İstanbulspor maçında Icardi'yi dinlendirmek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Yine Zaha'yı santrfor oynatacak.
Bunu söyleyelim. Bakan bu konusunda Fatih Terim biliyorsun bayağı transfer yaptı.
Evet, Fatih'in bir kancası var abi.
Evet, Panathinaikos'a gidebilir mi? Giderse Galatasaray'ın lehine olur. Galatasaray belki oraya daha mantıklı bir takviye de yapabilir.
Evet.
Ama şu anda Zaha göründü ki Icardi yokken Zaha bu işi çözebiliyor. Problemi çözebilir. Goller atabilir. Bunu Trabzon maçında zorluk derecesi yüksek bir maçta gösterdi bize. Ya Galatasaray'da her şey iyi gidiyor. O yüzden Galatasaray taraftarı çok fazla niye transfer yapamıyoruz deyip yani ahvah etmesin. Çünkü Galatasaray'ın zaten güçlü bir kadrosu var. Okan Hoca da özellikle Zaha'dan performans alması çok önemli. Davinson Sanchez zaten o performansı vermişti.
Performans veriyor, evet.
Onun da düzelmesi iyi. Zaten Nelson da bu dönemde Davinson Sanchez yokken iyi işler yaptı.
Formu yükseldi.
Evet, yani genelde Kerem Demirbay, o da son maçların yıldızı bence. Çok savaşçı bir oyuncu.
Evet, önemli bir kazanım oldu abi.
Yani hep şunu demiştik ya, Galatasaray yeni transferlerden katkı alamıyor. İşte Davinson Sanchez'i kenara koymuştuk. Ama şimdi baktığımızda Kerem Demirbay'dan da çok iyi katkı alıyor. Zaha'dan hala eski Zaha olmasa da yine ondan da katkı aldığına göre bir Ndombele, bir de Ziyech'in Tete'yi de katabiliriz gerçi ama Tete de ben ikinci yarıda daha farklı işler yapabileceğini düşünüyorum.
Evet, evet, katılabilir.
Ziyech'in gitme durumu var. Onu söyleyelim. Yani baktığında yavaş yavaş Galatasaray'da bu oyunculardan katkı alıyor. Ama Galatasaray transferi yapacak mı? Elbette yapacak. Avrupa'da pek çok ligde biliyorsun 7 Şubat'ta transfer sezonu dönemi, ara transfer dönemi kapanacağı için belki o son haftayı bekliyor Galatasaray. Bizde 11'inde bitecek çünkü. Fırsat transferleri yapmak için şu anda bence bekliyor takımlarımız, özellikle büyük takımlar. O yüzden dediğim gibi Galatasaray, hani Angelino'nun da ben madem öyle Galatasaray oynatmayacak. Angelino da kendini düşünecek burada. Koca bir sezonu yedek kulübesinde ya da tribünde geçirmemek için kendine bir takım bulacaktır mutlaka.
Evet.
O zaman da Galatasaray oraya bir sol bek transferi yapar. En azından bir sol bek transferi Galatasaray'ın yapacağını düşünüyorum. Giden oyunculara göre de onun boşluğunu doldurur ama giden oyuncu Angelino dışında olmazsa bu kadro zaten Galatasaray şampiyonluğa taşıyacak kalitede, Avrupa Ligi'nde iyi işler yapabilecek kalitede bir takım.
Evet abi, şimdi yayının aslında sonuna doğru geldik ama şunu sormak istiyorum. Böyle bu da aslında kritik bir durum. Şimdi Angelino'nun ismi böyle Roma'yla anılıyor. Bugün içerisinde çok ciddi böyle anılmaya başlandı. Biz de abi hatırlarsın ki abi Spinazzola'yı konuşmuştuk yine Transfer Plus ekranlarında.
O da güzel. Evet.
Spinazzola da Roma forması giyiyor.
Evet.
Hani acaba Angelino Roma'ya, Spinazzola Galatasaray gibi bir böyle transfer üçgeni mi kurulur? Böyle bir şey olabilir mi acaba?
Olabilir tabii. İyi bağlantı kurdun. Onu da atlamayalım. Mantıklı bence de.
Angelino Galatasaray'da başarısız oldu ama ilk alındığında biliyorsun Leipzig'teki performansı nedeniyle Avrupa'nın en formda, en kaliteli sol bekini transfer ettik demişlerdi Galatasaray cephesi.
Kesinlikle.
Biz de hiç itiraz etmemiştik. Yani bütün spor yorumcuları, medya gerçekten çok güçlü bir ismi Galatasaray'ın aldığını düşünmüştük. Ama öyle olmadı. Yani burada Galatasaray'da aşı tutmadı ama Roma'da olur, Marsilya'da olur, bir başka takımda olur.
Evet.
Angelino bir piyasa değeri var. Ben mutlaka bir takıma transfer dönemi bitene kadar gideceğini düşünüyorum. Galatasaray için de hayırlı olacak bu iş. Angelino için de hayırlı olacak. Bu arada Yusuf Yazıcı ile Celta Vigo da ilgileniyormuş. Onu da söyleyelim, atlamayalım. Ben her dönem Galatasaray'ın gündemine gelen bu Yusuf Yazıcı olayının ciddiye alınması gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray'da da oynayabilecek, renkli bir kişilik, çok başarılı olabileceğini düşünüyorum iyi kadroda. Çünkü Okan Hoca da teknik direktör olarak Türk teknik direktörler arasında en ön plana çıkarabileceğimiz altın çağını yaşayan bir teknik direktör.
Evet.
Yani şu anda son dönemlerde Fatih Terim'den sonra en başarılı teknik direktör Okan Buruk. Bu kadar Fenerbahçe Avrupa'ya bir kadro kurmasına rağmen o kadroya karşı puan puana gidiyor. Bu takım Şampiyonlar Ligi'nde yıpranmasına rağmen, bazı oyunculardan verim alamamasına rağmen şu anda puan puana, bu da Okan Hoca'ya yazar. Çok büyük teknik direktör olacak ve ben sezon sonunda Okan Hoca'nın Galatasaray'ı şampiyon yapması ya da Avrupa Ligi'nde başarılı işler yapması durumunda özellikle İtalya'da üst düzey bir takıma gidebileceğini düşünüyorum. İtalya diyorum çünkü hem İtalyancası hem İngilizcesi var. İtalya'da daha önce iz bıraktı ve İtalya'da bazı takımlar tarafından da kulüpler tarafından da yakından izlendiğini biliyoruz. O yüzden Avrupa'ya da gidebileceğini düşünüyorum ben Okan Buruk'un.
Evet, yani abi Okan Hoca da bence de yani kesinlikle önümüzdeki yıllarda hani İtalya olur veya 5 büyük ligde kesinlikle takım çalıştıracak diyebiliriz.
Olabilir tabii. Olabilir.
Evet, şimdi yayının sonuna geldik abi. Eklemek istediğin farklı detaylar varsa onları da alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayını kapatabiliriz.
Yani Galatasaray futbol olarak da üzerine koyarak gidiyor. Şampiyonluğa yakın takımlardan, yani Fenerbahçe ile kafa kafaya gidecekler ama Fenerbahçe ile ikinci yarıdaki maçını Rams Park'ta oynayacaklar. Bu çok önemli.
Evet.
O yüzden puan farkı açılmadığı sürece Galatasaray şampiyonluğa en yakın takım gibi duruyor. Bu süreçte psikolojik üstünlük bugün Galatasaray'da olur, yarın Fenerbahçe'de de olabilir. Daha çok maç var. Onu söyleyelim. Galatasaray taraftarı rahat olsun. Biz zaten bütün gelişmeleri buradan veriyoruz. Buraya abone olup bizi izlemeye devam etsinler.
Evet abi, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların ve aktardığın tüm bilgiler için. İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Onlar da yayın bittikten sonra yine yorumlar kısmına transferle alakalı, Galatasaray'ın geleceğiyle alakalı kendi düşüncelerini yazabilirler, yorumlarını yapabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Transfer Plus'a da abone olurlarsa bu yayınlardan haberdar olabilirler diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.